Arkadaşlar merhaba. TARİHOCAN YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kampımızın 23. günündeyiz arkadaşlar. Kampımızın 23. günde ne işleyeceğiz? Atatürk'ün hayatına giriş yapacağız ve Atatürk'ün iç ve dış politika konularını işleyeceğiz arkadaşlarım. Hiç durmadan ne yapalım? Dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, kampımızın 23. gününde Atatürk'ün hayatıyla başlıyoruz. Hemen TARİHOCAN El Yazısı notlarımı açarak beni takip edebilirsiniz. Hemen Atatürk'ün öğrenim hayatını inceleyelim hep beraber arkadaşlarım. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İptidayisi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde okumuştur Mustafa Kemal Atatürk. Kişisel özelliklerine bakalım hep beraber. Vatan ve millet sevgisini olan bir insandı. Mantıklı oluşu, yaratıcı düşüncesi, idealistliği, öngörüşlüğü, birleştirme ve bütünleştirme gücü, ileri görüşlük, önder oluşu, inkılapçılığı ve gerçekçi oluşu Atatürk'ü Atatürk yapan kişilik özelliklerinden biriydi. Hayatını etkileyen şehirlere bakalım. Selanik'te biliyorsunuz arkadaşlar doğup büyüyor. Manastır, İstanbul, Sofya, Şam. Biliyorsunuz bütün hayatı genel olarak bu iller arasında geçmiştir arkadaşlarım. Hemen askerlik hayatını inceleyelim Atatürk'ün. Atatürk'ün askerlik hayatı Şam 5. Ordu'ya atanıyor arkadaşlar. İlk görev yeri oluyordu. Biliyorsunuz ki Atatürk'ün resmi olarak ilk görev yeri Şam 5. Ordu'ya atanarak başlıyor. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Kıdemli yüzbaşı olarak 5. Ordu Kurmay Başkanlığı'na da atanıyordu. Makedonya'da 3. Ordu'ya atanıyor. 31 Mart isyanını bastıran hareket ordusunun içinde yer alıyor Atatürk biliyorsunuz arkadaşlar. Ve tarih sahnesine Atatürk'ün çıktığı ilk olay 31 Mart vakasıdır. Bunu unutmayalım arkadaşlarım. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra binbaşı oluyor. Katıldığı ilk savaş hangisiydi? Trablusgarp Savaşı'ydı. 1913'te Sofya Askeri Ateşe militerliğine atanıyor. 1915'te Çanakkale'de Arıburnu Grup Komutanı görevi yapıyor. Hangi rütbeyle? Albay rütbesiyle orada görev yapıyordu. 1916'da Kafkas cephesine atanıyor Tuğgeneral olarak. 1917-18'de Suriye cephesinden Yıldırım Orduları Grup Komutanı rütbesine yükselmiştir Atatürk. 9. Ordu müfettişi olarak biliyorsunuz ki milli mücadelenin başlangıcı olarak Samsun'a atanıyor arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'ne giderken ne yapıyordu? Askerlik görevinden vazgeçerek Sine-i Millet'e dönüyordu arkadaşlarım. Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce ise başkomutanlık yetkisiyle askerlik görevine geri dönmüştür Mustafa Kemal Atatürk. Başkomutan göreviyle burada not almışız. Bunları yazarsan sevinirim. Atatürk'ün rütbeleri hangi savaşta hangi ünvanı aldığı geliyor. O yüzden bunlar önemli. Hepsini kısa şekilde not aldım. Sen de bunları not alarak veya beni takip ederek öğrenebilirsin. Mirasını bıraktığı kurumlara bakalım. Öldükten sonra mirasını bıraktığı kurumlar: Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, İsmet İnönü'nün çocuklarının eğitimine Makbule Atadan yani kız kardeşine, manevi çocuklarına, Ankara ve Bursa belediyelerine mirasını bıraktığı kurumlardan oluşuyor arkadaşlar. Atatürk'ün hayatından devam ediyoruz. Atatürk'ün düşünce yapısını etkileyen fikir adamları vardı arkadaşlar. Önemli yazar ve şahsiyetler vardı. Hemen bunları da inceleyelim. Düşünce yapısını etkileyen yazarlara bakalım. Hemen Mehmet Emin Yurdakul ile başlayalım. Mustafa Kemal Mehmet Emin Yurdakul şiiri var biliyorsunuz Cenge giderken. Onun için bunu söylüyor. Bu dizeler ulusal benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı buldum demiştir. Atatürk Mehmet Emin Yurdakul'a ithafen söylemiş bu cümleyi. Tevfik Fikret'e ise Siz Ferda Rücu şiirlerini beğeniyor. Ayrıca Mustafa Kemal inkılapçılık ruhumu ondan aldım demiştir Tevfik Fikret'in şiirleri için. Namık Kemal için de ise arkadaşlar Atatürk Türk milletinin yüzyıllardan beklediği ses ithafında bulunmuştur. Buralarda yeşil kalemle altını çizmişim. O yüzden bunlar en önemli kısımları. Ziya Gökalp'e ise arkadaşlar Atatürk fikirlerimin babası niteliğindeki kişi derlerse sen ne diyeceksin? Ziya Gökalp diyeceksin. Atatürk'ün böyle bir söylemi var ona karşı. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Descartes'ten de etkilenmiştir Atatürk fikri açıdan. Yazdığı veya tercüme ettiği eserlerine bakalım Atatürk'ün hemen. Arkadaşlar Atatürk'ün geometri kitabı var. Liseler için tarih notları, vatandaş için medeni bilgiler var. Profesör Doktor Afet İnan ile beraber hazırlamıştır. Bölüğün muharebe eğitimi, Cumalı Ordugahı, Zabit Kumandan ile Hasbihal, Taktik ve Tatbikat Gezisi olarak eserleri var. Biliyorsunuz ki Atatürk'ün en önemli eseri neydi? Nutuk vardı arkadaşlar. Samsun'a çıktım diye başlar, gençliğe hitabeyle sona eriyordu. 1919-1927 yıllarını kapsıyor Nutuk arkadaşlarım. KPSS lisans sorusunda gelmişti. CHP'nin ikinci kurultayında okunmuştur. 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktım ile başlar.
Gençliğe hitabı ile sona erer. Geliri THY yani Türk Hava Kurumu'na bırakılıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Atatürk'ün Nutuk'ta en fazla ismini zikrettiği kişi kim? Yahya Kaptan olmuştur. Yahya Kaptan ise İzmit, Balıkesir, Gebze bölgelerinde bir Kuvayi Milliye eridir kendisi. Bu eser yani Nutuk en önemli eseri ise Osmanlıca yazılmıştır. Atatürk'ün Nutuk eseri, unutmuyoruz. Vefatını hemen inceleyelim Atatürk'ün. İlk teşhisi koyan kişi Yalova'daki doktor Nihat Reşat Belger koymuştur öldüğüne dair. Ömer İrdelep kesin teşhis koyuyor. Vefat etmeden önce okuduğu eser Türk Tarih Kurumu'nun çıkardığı Belletten dergisidir arkadaşlar. Naaşı önce Etnografya Müzesi'nde, daha sonra ise Anıtkabir'e nakledilmiştir. Atatürk'ün vefat ettiğinden sonra vefat ettiği dönemde arkadaşlar Meclis Başkanı Abdülhalik Renda, Başbakan Celal Bayar, bir de arkadaşlar Genelkurmay Başkanı ise Fevzi Çakmak'tır. Bu süreler neydi? 1924 ile 1944 arasını kaplıyor Fevzi Çakmak kısmındaki görevindeki. Hemen Atatürk'ün hayatını kısaca özetleyelim arkadaşlar. Okul hayatı önemli. Fikir, yani fikirlerinin babası dediği kişiler, Türkçülükteki Ziya Gökalp, Namık Kemal, bu kişiler çok önemli arkadaşlar. Bunları ÖSYM yorum olarak sorabilir. O yüzden sen de Atatürk'ün hayatındaki bu önemli şahsiyetleri bilmelisin. Ayrıca Atatürk'ün hangi savaşta hangi ünvanı aldığını ÖSYM sordu. Sorar mı? Yine soracak. Sürekli sormaya da devam edecek. Rütbelerini bilmen lazım. Ve ayrıca milli mücadele döneminde Erzurum'dan önce askerlik görevinden istifa etmesi ve Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce başkomutan olarak askerlik görevine geri gelmesini unutmamalısın. Bunlar Atatürk için gelmesi beklenen böyle potansiyel soruları oluşturan yerler. O yüzden ÖSYM seni burada düşürebilir. Senin bunları bilmen gerekiyor. KPSS'ye hazırlanan bir öğrencilerin bunları unutmaması gerekiyor. Çünkü ÖSYM bunu soruyor ve güncel olarak girdiğiniz birçok yayın denemelerinde de bu tarzda çok fazla sorularda geliyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Atatürk'ün iş politikasına bakalım. Atatürk dönemindeki iş politikaya bakalım. İkinci, biliyorsunuz birinci TBMM bitiyor. İkinci TBMM'nin açılması yani 1923 ile 1927 arasını kapsıyor. İlk toplantısı 11 Ağustos 1923'te yapılıyor. Açılış konuşmasını en yaşlı üye olan kim yapıyordu? Abdurrahman Şerif Bey yapmıştır. KPSS 2022 yok 20 olması lazım. Lisans sınavında gelmişti bu soru. İnkılapçı bir meclistir. Lozan Lozan'ı onaylamıştı. Atatürk Ankara'dan milletvekili seçilmişti 2. TBMM döneminde. CHP'nin kurulması 9 Eylül 1923, yani İzmir'in kurtuluşundan bahsediyor 9 Eylül. Atatürk ilkelerinin tümünü savunmuştur CHP'nin kurultayında. İlk kurultayı Sivas Kongresi kabul edilir. Yani Sivas Kongresi olarak kabul edilmiş, ele alınmış. Bu kongrede yararlı cemiyetler birleştirilip Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuku Cemiyeti adı altında toplanmıştır. Bu cemiyet şehir yapılandırmaları ve parti teşkilatlarını kurmuşlardır arkadaşlar. İlk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ekonomide devletçiliği savunmuşlar. Çift dereceli seçim sistemini savunmuşlar. 9 Umde arkadaşlar iptal edilen değil, pardon, iptal edildikten sonraki KPSS lisansta gelmiş 9 Umde kararları doğrultusunda kuruluyor. 1923-50 arasında kesintisiz 27 yıl iktidarda kalmıştır arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi. Hemen devam ediyoruz iç politikayı da. Kim vardı? Bir de rakip bir parti vardı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası vardı arkadaşlar. Hemen Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir Terakkiperver. Kurucusu Kazım Karabekir'dir. Üyeleri Refet Bele, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Adnan Adı vardır arkadaşlar. Araya Ali Fethi Okyar'ı sıkıştırırlarsa ÖSYM çok güzel soru oluşturabilir. Burada der ki Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurucularından biri değildir der. Ali Fethi Okyar'ı araya sıkıştırır ve oradan seni tuzağa düşürebilir arkadaşım. Hemen bu kurucularını böyle işaretleyelim. Bunları senden not al. Çünkü bunlar çok önemli. Ekonomide liberalizmi ve tek dereceli seçim sistemini savunmuşlardır. Her türlü inanca saygılı olunması gerektiğini savunulmuş. Laiklik ilkesini kötüye kullanıldığı gerekçesiyle Şeyh Said isyanı sonucunda Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası kapatılmıştır arkadaşlar. Şeyh Said de İstiklal Mahkemeleri ile beraber idam edilmiştir. Nasturi ayaklanması var. Biliyorsunuz Hakkari tarafında çıkıyor. İngiliz destekli bir ayaklanmadır. İngilizlerin kışkırtması sonucu çıkmıştır. Musul'u kaybetmekte etkili olmuştur Nasturi ayaklanması. Şeyh Said isyanına bakalım arkadaşlar. Şeyh Said bakalım nasıl isyan etmiş? Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik çıkan ilk isyan, yani Cumhuriyete ve laikliğe karşı çıkan ilk isyan derse sen Şeyh Said isyanı diyeceksin. İngiltere, Türkiye ile Musul arasında tampon bir devlet kurarak Türkiye'nin Musul ile bağlantısını kesmek istemiştir.
İsyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar hükümeti ise istifa etmek zorunda kalmıştır. Yerine İsmet İnönü hükümeti getirilmiştir. Takrir-i Sükun kanunu çıkarılmıştır. İstiklal mahkemeleri tekrar bu olay karşısında faaliyete geçmiştir. Atatürk dönemindeki iç politikada devam ediyoruz. Uyumuyorsun arkadaşım. Buraları iyi dinliyorsun. Bunlar senin sınavında çıkacak sorular arkadaşlar. İzmir suikastine bakalım. Önemli olaylardan biri. Eski İttihatçılar tarafından yapılmak istenen bir suikasttir. Giritli Şevki'nin İzmir valisine haber vermesiyle ortaya çıkıyor. İstiklal mahkemelerinin son görev aldığı olaydır İzmir suikasti. Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele gibi önemli şahsiyetler de bu olay üzerine açılan davada yargılanmışlardır. Burada bir hap bilgimiz var. İzmir suikastı üzerine Atatürk, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilalebet payidar kalacaktır sözünü söylemiştir Mustafa Kemal Atatürk bu olay sonucunda. Hemen sorularda çok fazla gördüğünüz Vagon List olayına bakalım arkadaşlar. 1933'te yaşanan bir olay. Fransız şirketlerinde görev yapan Naci Bey'in Türkçe konuştuğu için işten çıkarılmasından başlayan bir olaydır. Bu olayın sonra vatandaşlar Türkçe konuş kampanyası başlatmışlardır. Yani ülkemizde olan bir fabrikada Türkçe konuşma yasağını anlatıyor. Yani Türkçe konuşmanın olayında çıkan bir olay. Vagon Litz olayı. Bozkurt Lotus olayı var biliyorsunuz. Bizi burada kim temsil etmişti? Mahmut Esat Bey. O yüzden Atatürk bu olayda haklı, yani bu olayda savunduğu için ona Bozkurt soyadını veriliyor ve soyadı Mahmut Esat Bozkurt oluyordu. Fransa ile Türkiye arasında yaşanan gemi kaza olayıdır. Türkiye konuyu Lahey Divanı'na götürmüştür. Lahey Divanı'nda bizi de Mahmut Esat Bey temsil etmiştir. Türkiye'yi Mahmut Esat temsil etmiştir. Davayı Türkiye kazanmıştır. Sonucunda Atatürk Bozkurt soyadını Mahmut Esat Bey'e vermiştir. Devam ediyoruz. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na bakalım. 1930 yılında kuruluyor biliyorsunuz. Mustafa Kemal'in isteğiyle Ali Fethi Okyar tarafından kurulan bir partidir. Ekonomide liberalizmi savunuyor. Özellikle kadınların siyasi hayatta etkin olmalarını istemiştir. 1930 seçimlerine katılmış, 31 belediyeyi kazanmıştır. Parti içinde geçirilen Mustafa Kemal ve İsmet İnönü karşıtlarının yer aldığı fark eden Ali Fethi Okyar partiyi hemen kapatmıştır arkadaşlar. Yani feshetmiştir. Menemen olayına bakalım. Bunlar hepsi arkadaşlar ÖSYM sorusu. O yüzden KPSS'ye girecek olan arkadaşlarım bu olayları, bu konuları iyi dinleyelim, not alalım. Ben çiziyorum. Sizler de bunları yazarak takip edersiniz veya birine söyleyerek dinlerseniz bunlar da Sizin için kalıcı olur ve unutulmaz olur. Hemen Menemen olayına bakıyoruz. Derviş Mehmet ve adamlarının çıkardığı bir isyandır. Cumhuriyet rejimini değiştirmeye yönelik çıkan ikinci bir isyandır. İsyanı bastırmak için bölgeye giden Mustafa Kubilay şehit edilmiştir. Zaten Menemen olayının diğer adı Kubilay olayıdır arkadaşlar. Bölgeye ordu gönderilerek kuşatılıyor ve isyan bastırılıyor bu şekilde. İsyancılar Divan-ı Harp'te yargılanıp idama mahkum edilmiştir Menemen olayının sonucunda. Bursa olayına bakalım. Bursa olayında ezanın Arapçadan Türkçe'ye çevrilmesi sonucu çıkan bir olaydır Bursa olayı. Adnan Menderes döneminde aslına dönülmüştür. Türkçeden Arapçaya geri dönmüştür. Türkçe ezanın Türkçe okuması sonradan Arapçaya tekrardan dönüyor Adnan Menderes döneminde. Razgard olayına bakalım arkadaşlar. Bulgaristan Türkiye arasında yaşanıyor. Bulgar Türk mezarlarını, Bulgarlar yani Türk mezarlarını tahrip etmesi sonucunda çıkan bir olaydır. Bu duruma karşılık olarak İstanbul Üniversitesi öğrencileri Bulgar mezarlıklarını gül bırakmışlardır. Yani aynı şekilde karşılık vermemişlerdir Türk öğrencileri. Hemen iç politikadan sonra nereye geçiyoruz dostlarım? Uyumadan hemen kahveni içerek, çayını içerek beni dinliyorsun. Atatürk dönemi dış politikaya geçiyoruz dostlarım. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi dış politika hangi yılları kapsıyordu? 1923-1900 arası gelişmeleri kapsıyor ve bunları hemen inceleyelim. Bu dönemde Lozan'dan kalan sorunlar çözülmüştür arkadaşlar. Hani sona bırakılan sorunlar vardır. Birinci sorun Musul meselesi vardır. 1923-1926'yı kapsıyordu. Lozan'da gündeme gelmesine rağmen çözümü sonraya bırakılmıştı. 1924'te Haliç Konferansı'na Ali Fethi Okyar'ın katılmasıyla arkadaşlar düzenleniyor bu konferans. Türkiye Dışişleri Bakanı olarak da bizi Dışişleri Bakanı olarak Ali Fethi Okyar bizi orada temsil ediyordu arkadaşlar. Bu sorun bu şekilde 1925'te konu Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor. Sonra İngiltere'nin Suriyelileri silahlandırılması, Süleymaniye kentini havadan vurması, Şeyh Said isyanına destek vermesi Türkiye'nin Musul üzerindeki etkinliğini azaltarak bu konuyu bu şekilde çözmüş oluyorlar. 1926'da İngiltere ile Ankara Antlaşması imzalıyor. Musul İngiltere yönetimindeki Irak'a bırakılıyor. Bölgedeki petrollerin %10'u 25 yıl süreyle Türkiye'ye verilecek. Misak-ı Milli'den verilen taviz oluyor. Tabii ki petrol varsa Türkiye'ye bırakmazlar arkadaşlar. Bu şekilde Musul'u İngiliz'in olayları, destekleri sonucunda Irak'a bırakılıyor ve günümüzde de hala Amerika sömürge tarafından sömürülüyor Irak petrolleri biliyorsunuz. Antlaşmayı Tevfik Rüştü Aras imzalamıştır Ankara Antlaşması'nı İngiltere ile beraber. Biliyorsunuz ki Değerli madenlerin olduğu yerlerde genel olarak İngiltere, Fransa ve Amerika söz hakkı sahibi oluyorlar. Bize oraları yar etmiyorlar. İkinci çözülmeyen olay vardı. Yabancı okullar vardı arkadaşlar. 1924'te çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile özellikle Fransa ile sorunlar yaşanmıştı. Türkiye'nin kararlı tutumu sonucunda yabancı okullar Türkiye'nin isteklerini yapmak zorunda kaldı. Yapmayanlar da kapatıldı. Bu şekilde de aleyhimize çözülmüş oldu. 3. Patrikhane sorunu vardı. Bu konu Yunanistan'ın patrikhane seçimine müdahale etmesiyle tekrar gündeme geliyor. Bunun üzerine Türkiye patrik olarak seçilen Konstantin Arapoğlu'nu sınır dışı ediyor. Türkiye patrikhaneyi hiçbir zaman siyasi bir yetki vermemiş oluyor arkadaşlar. 4. Nüfus mübadelesi vardı. Yunanistan'la yaşadığımız Yunanların İstanbul'da daha fazla Rum bırakma isteği yüzünden ortaya çıkmıştı. Yani biliyorsunuz Wilson ilkelerinde vardı ya arkadaşlar. Hangi azınlık çok fazlaysa orası ona aittir diye. Onlar da ondan yararlanarak orayı Rumlarla dolduruyorlardı. Batı Trakya'daki Türklerin mallarına el konulması sorunu derinleştirdi. Konu Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor arkadaşlar. Milletler Cemiyeti'nde de bizi kim temsil ediyordu arkadaşlar? Cemal Hüsnü Taray temsil ediliyordu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Avrupa'da totaliter rejimin güçlenmesiyle Türk-Yunan yakınlaşması oluyor. 1930'da Ahali Antlaşması imzalanıyor. İstanbul'a yerleşme tarihinde bakılmaksızın herkes İstanbul Rum'u sayılmıştır. Milletler Cemiyeti'ndeki bizim temsilcimizi de unutmayalım bu konuda arkadaşlar. Kimdi? Cemal Hüsnü Taray'dı. Devam ediyoruz. Atatürk'ün dış politikasındaki 1932 ve 1939 öldükten sonraki yıllar arasındaki gelişmelere bakalım arkadaşlarım. Dünya barışına katkıda bulunmak, sınırları korumak amacıyla bu politika izlenmiştir Atatürk tarafından. Hemen bir Milletler Cemiyeti'ne girişe bakalım. 1932'de kendi kuruluş ilkelerinden taviz vererek Türkiye'yi davet ediyor. İspanya'nın daveti Yunanistan'ın desteğiyle birliğe giriliyor. İlk temsilcimiz biraz önce de bahsettiğim gibi Cemal Hüsnü Taray'dır. Milletler Cemiyeti'nin ilk temsilcimiz. 2. Balkan Paktı'na üye oluyoruz. İtalya, Almanya ve Bulgaristan'ın tehdidi üzerine bir araya gelen Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında imzalanan bir antanttır.
Türkiye bu antanta girerek Batı sınırlarını güvenceye almaya çabalamıştır. Bu antant üyeleri bu boğazların Türkiye'ye verilmesi için anlaşmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla önemini yitirmiştir bu antant arkadaşlar. 3. Sadabat Paktı var biliyorsunuz. 1937 yılında kuruluyor. İtalya ve Almanya'nın tehditleri üzerine Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında İran'da imzalanmıştır. Türkiye bu pakta doğu sınırı güvenceye almayı amaçlamıştır batıda olduğu gibi. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla zaten önemini yitiriyor. Suriye, Irak ile sınır problemi ve Türkiye ile Hatay sorunu yüzünden bu pakta katılmamıştır. Hangi ülke? Suriye ile Irak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Akdeniz Paktı'ndayız dostlarım. Akdeniz Paktı 1936. İtalya tehdidi üzerine İngiltere, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya arasında imzalanıyor. 5. Montreux Boğazlar Sözleşmesi var 1936 yılında. 1933'te Londra Silahsızlaşma Konferansı'nda ilk defa Boğazlar konusu gündeme geliyor. Sonuç alınamıyor. 1936'da Almanya Ren'i İtalya Habeşistan'ı işgal edince Fransa, İngiltere Boğazlar'daki askerlerini geri çekiyor. Türkiye şartlar değişti diyerek ilgili ülkelere nota veriyor. Sözleşme İsviçre'de imzalanıyor arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi de zaten Türkiye'ye bırakılmış oluyor. Türkiye adına sözleşmeyi Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras imzalıyor. En son İtalya imzalıyor. Sözleşme 20 yıl için geçerli sayılıyor. Bu sözleşmede değişiklik teklif eden ilk ülke Rusya oluyor. Biliyorsunuz ki Akdeniz'e, sıcak denizlere inmek isteğinden dolayı Lozan'da kabul edilen başkanı Türk olan komisyon kaldırıldı. Türkiye'nin boğazların her iki yakasında da askerle yerleştirilmesine izin verilmiştir. 6. soruna bakalım. Hatay sorunu var arkadaşlar biliyorsunuz. 1936-1939 yılları arasında geçen bir sorundur. Atatürk'ün zaten biliyorsunuz bunun için güzel bir sözü vardı, onu da işleyeceğiz. 1936'da Almanya Fransa'ya ait Ren'i işgal edince Fransa Suriye üzerindeki mandasını kaldırdı. İskenderun sancağını yani Hatay'ı Suriye'ye bırakıyor. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne başvurdu bu konu için. Cemiyetin görevlendirdiği Sandler arkadaşlar, General Sandler Hatay'ın Türkiye'ye bırakılmasını tavsiye ediyor. 1938 yılında ise Hatay Cumhuriyeti kuruluyor arkadaşlar. İlk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen, bunlar çok önemli. İlk Başbakanı Abdurrahman Melek. 1939'da Hatay Meclisi'nin kurmasıyla Hatay İsmet İnönü döneminde ana vatana katılıyor arkadaşlar. Hatta Atatürk'ün Hatay ile güzel bir sonu vardı arkadaşlar. Benim şahsi meselem dediği olay ise Hatay sorunudur ve Atatürk ne yazık ki öldükten sonra Hatay Türkiye Cumhuriyeti'ne kendi isteğiyle İsmet İnönü döneminde 1939 yılında katılmıştır arkadaşlarım. Atatürk dönemi hayatı, Atatürk'ün hayatı rütbelerinden bahsettik. Sonra Atatürk'ün hayatının geçtiği illerden bahsettik. İç politikadan ve dış politikadan bahsettik arkadaşlar. Atatürk döneminden sorular çok fazla geliyor. Bu paktlar, antlaşmalar çok önemli. ÖSYM bunları sürekli soruyor. O yüzden arkadaşlarım Atatürk dönemi, Atatürk'ün hayatı ve iç politikasını tek videoda topluyorum bu şekilde. Sen de burada soru kaçırma diye. Ayrıca arkadaşlarım Tarihocan El Yazısı notlarımda bunları yazmadan da sadece işaretleyerek çalışabilirsin kısa bir şekilde. En azından vakitten tasarruf edip diğer derslerine zaman ayırabilirsin. Atatürk dönemini bir videoda bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki dönemde ise, bundan sonraki yani kampımızın 24. videosunda ise Atatürk Cumhuriyet dönemi neyi işleyeceğiz? Kültür medeniyeti ve Atatürk ilke ve inkılapçıyı işleyeceğiz. Onu da tek bir videoda toplayacağım ki sen fazla fazla vakit kaybetme, sürekli konuları dinledikten sonra soru çöz diye arkadaşlarım. Atatürk dönemi hayatı, iç politikası ve dış politikası kampımızın 23. videosunda sona eriyor. Kampımızın 24. dersinde Cumhuriyet dönemi kültür medeniyet ve Atatürk ilke ve inkılaplarında görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone olmayı, beni Instagram hesabımdan takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Derslerinde çalışman için de sana başarılar diliyorum.